Ben Zafer Turizm, kaptanlarımdan Kadir Karadirlik. Yola gidip geliyoruz bu bayram arası. Firmamızın çeşitli illere e, seferleri var. Tutun işte, Mersin, Antalya, İzmir, İstanbul, Ankara, Bursa. E, günde 12-13 servisimiz var. Yani firmanın tamam, kendi olayım. servisleri var. E, bunun yanında ek servislerimiz var tabii. E, Mersin olsun, Ankara olsun, Talebeleri, İstanbul olsun ek servislerimiz devam ediyor. Fiyatlar nasıl var? Fiyatlar bu bayram arası önce 1000 lirada bir 1100 lira gibi bir ücret e, mazoda biliyorsunuz yani bu çok ara ara zam geldiği için e, bizde bilete bir zam yaptılar yani tüm Malatya firması olarak. İstanbul ağırlıklı, bir de Ankara ağırlıklı yani. Demek ki erhal Memekatı'nın çoğu İstanbul Ankara yoğunlukta olduğu için bu hatlarımız biraz yoğun. Evet. İsmim Yusuf. Ee, Zafer Turizm'den şoför kaptan olarak çalışmaktayım. Öncelikle Zafer Turizmi kutluyorum. Filolarımız hepsi yeni. Ondan sonra bayram yoğunluğu başladı. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz şu anda arkadaşlar. En çok İstanbul. İstanbul ile yaşanıyor. Yoğunluk hemen hemen Bursa, İstanbul oralardan başladı yani. Ek seferlerimiz de başladı. Ek seferlerimiz de başladı. Fiyatlarımız normaldir abicim yani bir mazot çok pahalı. Yani bir lira bir iki lira arası gidip geliyoruz yani. Yani bir para değil. Elbistan'a. Bayram, bayram. Evet bayram tatili. Üniversite öğrencisiyim zaten. Bayram tatiline girdiğimiz için tatile gidiyorum şu an. Evet. Nereye gidiyorsun? İzmir'e gidiyorum. Bayram <laughs> işim vardı memleket burası ama bayram için tekrar İzmir'de olmak zorundayım çocuklarımın yanında. Yani bayramdan dolayı maç diye geldik. Ailemizin yanına gidiyoruz. Yani herkesin bayramını kutlarım ben Adıyaman'dan Malatya Otogarı'na geldim. Malatya'dan da Muşa'ya saat 5.30'a gidiyorum. Herkese hayırlı bayramlar.